Merhaba değerli dostlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, özel, özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli bir villa sunumu için geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Sinan şu anda dış cephesini gösteriyor. Dediğim gibi emsallerine göre uygun bir villadan bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda giriş kapının üzerindeyiz. 60'a 120 yarım at kalebodur döşenmiş otopark alanına. Karşıda da savaklı sistemli güzel bir yüzme havuzumuz var. Tabi ekonomi anlamda sevgili kardeşim Necmettin biraz bugünlerde zor günler yaşıyor. Bakım yapmamış, temizlik yapmamış, sıfır yapı. Tabi sürekli gelmediğinden dolayı biraz hem havuz kirlenmiş hem evin içerisi, bugün geldim gerçekten kendisini birazdan arayacağım. Biraz temizlenmesi lazım. Gördüğünüz gibi savaklı sistem, denge deposu ve motor dairesi olmak üzere havuz şelalesi, havuzun içerisinde aydınlatma için 5 tane lambamız var. Geniş verandaya sahibiz. Ben şöyle etraflıca bir dolaşmak istiyorum değerli arkadaşlar. Tabi villanın 4 cephesinde kamera sistemleriyle korunuyor. Bahçe duvarının üzerinde de güzel aplik lambalarımız mevcut. Şöyle veranda kısmının alın kısmı, yani birinci katı komple doğal taşlarla kaplamış. İki tane flaşör lamba yerleştirilmiş. Aydınlık açısından güzel düşünülmüş. Tabi dış cephesi normal dekoratif sıvayla yapılmış. Yani herhangi böyle kalitesiz bir malzeme kullanmamış. Çim alanımızı gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada da bir kiler alanımız var. Bahçe ekipmanlarını korumak için buraya depolayabilirsiniz. Devam edeceğiz. Burada emsallerine göre uygun olan, en uygun olan villalardan bir tanesi. Şöylece geniş bir bahçe alanımız var. Kamera sistemlerinden bahsetmiştim değerli arkadaşlar. Burada da bir oturma alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyorum. 5+1 çift teras, ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapının girişindeyim. Çelik kapının girişine geldiğimde yine etraflıca doğal taşlarla yapılmış. Hemen çelik kapımızı açıp geniş, güzel bir koridor alanımız var. Akıllı sistemle donatılmış. Hatta akıllı sistem panosunu görüyorsunuz. Tabii bu panonun biraz daha derlenip toparlanması gerekiyor. Vestiyer alanımız da burada. Vestiyer alanı şu anda eksik gelmedi. Koridor alanı son derece geniş. 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramikle mevcut. Salona giriş kapımız çift panel kapı. Hemen salon kısmına geldiğimizde son derece geniş, ferah bir salona sahip değerli arkadaşlar. Açık renk kullanılmış. Gerek boya, gerek zemin, gerek tavandaki aksesuarlar hepsi açık renk. Açık renk en sevdiğim renklerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Ön tarafta da havuza bakacak bir veranda alanımız var. İki tane de salona ışık aydınlatma için güzel böyle sabit camlarla yapılmış. Gayet güzel, geniş, ferah bir salondan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Şimdi mutfak kısmına geçiyoruz.
Mutfak kısmına geçtiğimizde gerçekten güzel bir mutfağa sahip. Geniş, ferah. Lake malzemelerle mutfak dolabı yapılmış. Tezgahımız granit. Hemen şuradan başlayalım. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz, çelik evye, bulaşık makinesi. Tabii çekmeceleri atlatmayalım. Güzel de frenli sistemle çekmeceler yapılmış. Ev büyük olduğu için hızlı bir sunum yapacağım. Buzdolabı alanı, tavana baktığımız zaman çok güzel bir aksesuar yapmış. Alçı dekorasyonla spot lambalar verilmiş. Güzel bir kristal avize mevcut. Tabii yangın sensörü mevcut gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisindeyiz. Hemen merdivenin altında da güzel bir hem duş alanı hem tuvalet alanı hem Hilton dolabı mevcut. Tabii koridor kısmında da gergi tavanımız var. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarı doğru çıkarken siyah basamaklarımız mevcut. Tabii alüminyum korkuluklarımız mevcut. Güzel bir pencere koymuş, çift açılımlı merdivenini aydınlatmak için. Çünkü müstakil bir ev değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda güzel bir hol alanımız var, koridor alanımız var. Koridorda bile güzel bir avize var. Gene yangın sensörleri mevcut, spot lambalar, beyaz led ışıklar. Tabii hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Hakikaten fevkalade geniş, ferah yatak odaları. Laminat parkesiyle, televizyon sistemleriyle iki tane sabit cam ve balkona çıkışımız var. Güzel de bir balkonumuz var. Kalorifer sistemleri döşenmiş, altyapısı tamamen hazır. Birinci yatak odamız bu şekilde. İç kapılar gene çizilmeyen malzemelerden yapılmış. Birinci katta 3 tane yatak odamız var değerli arkadaşlar. Hemen ikinci yatak odasına geldiğimizde odaları son derece geniş, ferahtır değerli dostlar. Tabii spot lambalar, bu seferki led ışıklar mavimsi konulmuş. Gene ışık aydınlatma için iki tane pencere, bir tane Fransız balkon. Gerçekten aydınlık bir ev. Yani burada havadar, her taraftan güneşi görebileceğiniz bir alan. Hemen üçüncü odaya geçmeden genel banyoyu göstermek istiyorum. Burada da şeffaf temper camla 150'ye 150 duşakabinimiz var. Çamaşır makinesi buraya düşünülmüş. Üstüne termosifon yerimiz mevcut. Klozet alanı ahşap renginde Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye, led ışıklı aynamız, çift açılımlı vasıtas penceremiz. Banyonun içerisindeki seramikleri de açık renk kullanmış. Kendilerine teşekkür ederim. Bu olsa gerek değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Üçüncü yatak odasına geçiyoruz. 5+1'dir değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Gene alçı dekorasyonda çalışma yapılmış. Mavimsi led ışıklar verilmiş, spot lambalar verilmiş. Vavyen şekilde düşülmüş. Bu odamız ebeveyn banyolu. Hem Fransız balkonumuz mevcut hem de normal bir balkona çıkışımız var. Ebeveyn banyolu demiştim. Odanın içerisinde de Sinan'dan ricam hemen banyoyu yüzeysel olarak göstersin. Gerçekten büyük. Yani Kalabalık bir aileye gidebilecek bir ev değerli arkadaşlar. Şimdi Hisar Mahallesi'nde veya Mersindere'de evler yapılıyor değerli dostlar. Onlar da yani bitişik nizamlarda istenilen rakamlar 4 milyon civarında değerli arkadaşlar. Bu emsallerine göre uygun çünkü arsası değerli, denize yakın. Şimdi çatı katına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. 3 odamızı, salonumuzu, ayrı mutfağımızı, binanın müstakil olduğunu hepsini sizlere anlattık. Yukarıya doğru çıktığımızda değerli arkadaşlar ince uzun bir koridorumuz var. Birinci terasa çıkışımız var. Aslında hemen odalara geçmeden, 5 oda demiştim ya, odalara geçmeden burada bir genel banyomuz daha var. Sinan hemen banyoyu böyle yüzeysel göster. Klozet alanımız, duşakabinimiz, çift açılımlı vasıtası penceremiz, Hilton dolabımız mevcut. Teras kısmımız var. Ben odalara geçmeden bu terası da Sinan hemen size iki teras demiştim, çift teras demiştim değerli arkadaşlar. Çift terasımız da bu şekilde, birinci terasımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi 45'e 45 yarım mat kalebodur döşenmiş. İstenilirse kapalı alan yaparsınız ama bana göre hiç gerek yok. Çünkü çok geniş odalara sahip. Sinan'ı hemen buraya alıyorum. Yan tarafa geçeceğiz değerli arkadaşlar. Hemen terasımızı tanıttıktan sonra şöyle dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Aynı terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece geniş, ferah bir yatak odası. Her odamızda telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Buradan da sürgülü bir kapı verilmiş. Terasa çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Yani dördüncü oda birinci terası tanıttıktan sonra şimdi beşinci yatak odasının içerisindeyiz. Beşinci yatak odamız son derece geniş ve ferahtır değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet yaklaşık 20 metrekare. Çelik ostrajından yapılmış çatımız, spot lambalar verilmiş, karton piyer dönülmüş, açık renk seramik kullanılmış, iç kapılar lake kullanılmış. Buradan da ikinci terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. İkinci terasımız var. Şöyle kapımızı açtığımızda son derece geniş ve ferahtır. Gördüğünüz üzere yani <clears throat> Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir konumda, güzel bir lokasyondayız. Buradaki arsalar yani 300 metrekare arsa almaya kalktığınızda fiyatları 3 ile 3,5 milyon TL arası değerli arkadaşlar. Yani bunu internet üzerinde bakabilirsiniz, arsayı sorgulayabilirsiniz. Yani tabi maliyetler de yüksek. Emsallerine de göre uygun bir yer değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 300 metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, 5 yatak odalı, ebeveyn banyolu, yüzme havuzu, geniş bahçeli, çift teraslı güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz değerli arkadaşlar. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz. Bu güzel villamızın liste fiyatı 6 milyon TL değerli arkadaşlar. Bu arada atlatmadan daha söyleyeyim. Takasa da açığız. Lüks araç, Didim sınırları içerisinde daireniz, dubleksiniz olursa takas yapmamız söz konusu değerli arkadaşlar. Fiyatlar konusunda da yardımcı olacağız. Tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı 6 milyon TL değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.